Kurumun 360 derece her yanında müşteri geri bildirimi var.
Evet.
Biz şu resmi gördük. Milyon dakikaların üzerinde analizleri yaptığımız kurumlar var. Milyon dakika gerçekten büyük veriler.
Tabii.
Normalde kurum ne görüyordu memnuniyetini biliyor musunuz? 80, 85, 90 buralarda mı? Çok iyi bir yerde. Ama gerçek öyle değil. Gerçek nerede çıktı biliyor musunuz? İlk kuruluş zamanlarında can suyu çok önemli Ahmet. Yani mesela biz kurarken gerçekten hiçbir gelirimiz yok.
Kesinlikle.
Yani kenarda çok çok az para var.
Ekonomi Servisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlat Butonu programında Türkiye'nin yenilikçi startupları konuk alıyoruz. Daha önceki bölümlerde de mutlaka izlemişsinizdir. Gerçekten Türkiye'de öne çıkan fikirleri ve startupları sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Ve şimdi bu bölümde de yine Türk Telekom Ventures Girişim Hızlandırma Programı pilot mezunu olan bir girişim yanımda. İsmi Artiwise ve onun da kurucu ortağı Tanel. Merhaba Tanel, hoş geldin.
Merhaba Ahmet, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Her şey yolunda mı?
Gayet iyi. Çok teşekkürler davetiniz için.
Ne demek, rica ederiz. İsmini ilk defa duydum. Tanel.
Evet, doğru.
Ne anlama geliyor?
Güzel elli, açık elli anlamında. Ben insanlara yardım etmeyi de çok severim.
Güzel. Harika.
Biraz ismimle de özdeşleşmiş olabilir. Biraz onu yansıtıyor.
Harika. Valla gerçekten güzel isimmiş. İlk defa duydum.
Sağ olasın.
Tanel, neler yapıyorsunuz? Artiwise'ı kurdunuz kurucu ortağınızla beraber. Neler yapıyorsunuz? Bir anlatır mısın bize?
Tabii ki biz 2015 yılında Artiwise'ı kurduk.
10 yıl önce yani.
10 yıl önce. 18 Mayıs tarihinde de 10. yılımızı doldurduk. Ancak biz 2 yıl boyunca <clears throat> herhangi bir faaliyette bulunamadık. Sadece ürün, hizmet geliştirmesi yaptık ve yapay zeka o zamanlar bilinmiyordu.
Tabii.
Biz
Yani şöyle söyleyelim hatta. 3 yıl önce bile yapay zeka dendiği zaman ChatGPT yoktu yani.
evet. Evet, gerçekten öyle. Onun için belli zorluklar yaşadık. Biz 2017 yılına geldiğimizde ilk ürünümüzü ortaya çıkarttık. Biz Artiwise memnuniyeti bir platform üzerinden sağlıyor.
Hı hı.
Artiwise'ın yapay zeka ile desteklenmiş müşteri deneyimi yönetim platformu var. Bu platform birçok farklı müşteri iletişim kanalını bir araya getiriyor. Hangi kurumlar için? Otomotivdeki tüm markalar için yapıyor bunu, bankalar için yapıyor, perakende sektörü için yapıyor. Bunları yaparken de o kurumlar müşterilerinden birçok geri bildirim alıyorlar. Nereden alıyorlar? Çağrı merkezli inbound dediğimiz gelen çağrılardan alıyorlar. Çağrı merkezi outbound dediğimiz arama yaptıkları çağrılarda orada feedback alıyorlar.
Evet.
Anket gönderiyorlar müşterilerine, orada feedback alıyorlar.
Mail üzerinden.
Mailden geliyor, sosyal medyadan geliyor, chatbotlardan geliyor.
Evet.
Esasında kurumun 360 derece her yanında müşteri geri bildirimi var.
Evet.
Biz şu resmi gördük. Kurumlar bizde çalışana kadar müşteri memnuniyetini ölçmek için bir tek anket gönderiyorlardı ve o anketin memnuniyet skorunu ölçüyorlardı.
Hı hı.
Diyorlardı ki memnun musun? Bizi promote eder misin? Puanı kaç? Ama buna dönüş oranları çok düşük. Hatta %10'lar seviyesinde insanlar doldurmuyor bu anketleri.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle. Ben de doldurmayanlardan birisiyim bu arada Tanel.
Evet, büyük çoğunluk doldurmuyor.
Çok net söyleyeyim. Çünkü geliyor mesela bir alışveriş yapıyorum. Bir anketimiz var. Bunu doldurur musunuz?
Evet.
Bana o kadar zor geliyor ki şimdi git oraya tıkla. Oradan puan ver.
Oku. Ya başlı başına bir iş gerçekten.
Doğru, katılıyorum.
Ben çok tercih etmiyorum kendi adıma, onu söyleyeyim. Ama mesela eğer satış görevlisi çok sıcakkanlıysa ve gerçekten de çok iyi bir hizmet almışsam o zaman tercih ediyorum. Yalan yok yani.
Evet, katılıyorum. Biz de bu genel resmi gördük ve bunu gördüğümüzde burada yapay zekanın çok güçlü yanı var. Neler var? Birincisi, sizin zaten kuruma dokunduğunuz bir yerden şikayet ettiniz. Sosyal medyadan yazdınız.
Evet.
Herhangi bir yerden yazışma, konuşma yaptınız. Onları yapay zeka tamamını anlıyor.
Hı hı.
Oradaki var olan duygu skorlarını ortaya çıkartıyor. Siz puan vermeseniz bile diyor ki Ahmet bu kurumdan bu kadar memnun, memnuniyet skoru bu. Hatta memnun değilse de onun kök nedeni bu. Ahmet'le ilgili ilk bu aksiyonu almalısın. Biz bunu ortaya koyduğumuzda kurumlar o zaman dediler ki ya gerçekten biz sürekli anketle almaya çalışıyoruz ama siz çağrı merkezinin çağrılarındaki daha <clears throat> gelen çağrılara baktığınızda anketten %80 daha fazla geri bildirimi bir kere çağrılardan alabiliyorsunuz demeye başladılar.
Evet.
Sosyal medyada insanlar yazıyor, onları almaya başladık.
Doğru, doğru.
İnsanlar chat üzerinden ki jenerasyon farkına göre de iletişim kanalları değişiyor. Mesela yeni jenerasyon sosyal medyadan ya da chatten daha çok yazmak istiyor. Onların o sesini de alabildiğimizde biz tüm bu sesi müşteri yolculuğunda bir araya getirmeye başladık. 2 hafta önce Türk Patent Enstitüsü tarafından Artiwise'a tescillenmiş müşteri yolculuğu haritası ortaya kondu ve bu harita şu anda Türkiye'de birçok sektörde müşterimizin durumu nerede, en kritik acı çektiği yer neresi, nerede aksiyon almalı? Bir de bunu yapay zeka otomatik aksiyona dönüştürüyor. İçerideki ekiplere diyor ki bak ürün ekibi, senin ürünündeki şu konuyla ilgili senden beklenen bu var. Buna aksiyon almazsan memnuniyet bu kadar düşecek gibi içerideki ekibi de yaygınlaştırdığı için Artiwise'ın bu platformunu kullanabilen müşteri deneyimi yöneticileri ya da müşteri yönetiminin başındaki ilgili yöneticiler gerçekten rahat ediyorlar. Bizden önceki dünyalarında bütün sese hakim değillerdi. Şimdi o kuruma gelen bütün sese hakim olarak müşteri deneyimini yönetebiliyorlar.
Evet, evet. Peki metin bazlı mı, ses bazlı mı?
Her ikisi de.
İkisi birden mi? Harika.
Orada çok kısa bilgi vereyim. Biz 2017 yılında Türk Telekom Pilot Programı'na girmeyi başarırken aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Teknokent'te biz Ar-Ge firması olmayı da başardık. O günden bugüne kadar 8 tane Ar-Ge'yi başarıyla tamamladık. Bu Ar-Ge'lerin en başından mesela bir tanesi Aspect Based Sentiment Analysis diyoruz biz buna. Özellik tabanlı duygu analizi. Bu duygu analizi herhangi bir geri bildirimde bulunduğunuzda size çok güzel detayları çıkartabiliyor. Örnek vereyim. Siz dediniz ki mesela otomotivden örnek vereyim. Buradaki içerikte aracımı servise götürdüm. Buradaki var olan servisle ilgili beni çok uzun beklettiniz. Bununla birlikte oradaki danışman o kadar yardımcı oldu ve bana çay ısmarladı ki burada beklerken de sıkılmadım. Şimdi bu esasında birçok feedback barındırıyor. Diyor ki servisle ilgili beni randevuda beklettiniz.
Tabii.
Bu negatif, randevuyla ilgili, bekletmeyle ilgili negatif. Diğer taraftan da oradaki uzmanla ilgili pozitif. Artiwise tüm bu detayları ayırabildiği için o müşteri yolculuğunda, servis süresindeki her adımda, randevuda, randevu sonrası, fatura, her sürecin sesine göre hangi bayide ne aksiyon alması gerektiğini görüyor. Şu an Türkiye'deki otomotiv sektörünün %60'ı Artiwise'da çalışıyor. Bu gerçekten büyük, yani dünyaca ünlü global markalar bunlar. Çünkü otomotivde insanlar otomotiv ile ilgili haklı olarak çok ses veriyorlar. Serviste ses veriyorlar, satışta ses veriyorlar, memnuniyetsizliklerini iletmek istiyorlar. Bekletildiklerinde ya da herhangi bir şekilde araçları kirli teslim edildiğinde her bir süreci. Hatta şimdi o üretim bantlarına geçtik otomotivlerin.
Çünkü bizde şey var, yani lafınızı böldüm ama yani mal canın yongasıdır diye bir laf var.
Buyurun. Evet.
Araçlar bizim için bir yatırım aracı.
Doğru.
Araç değil yani. A noktasından B noktasına git değil.
Kesinlikle öyle.
Biz iyi bakmamız lazım. Boya, badana olmaması lazım aracın üstünde.
Doğru.
Tamponun değişmemesi lazım.
Doğru. Özen gösteriyoruz.
Üstüne de bize para kazandırması lazım 2 yıl sonra sattığımızda veya değerini kaybetmemesi lazım.
Onun içinde ses çok fazla.
Ondan dolayı çok önemli yani. Evet.
Bu kadar çok sesi tek tek dinlemek, tek tek yazılanı okumak, dinlemek mümkün değil. O yüzden otomotivde, bankacılıkta, perakende de bu sektörlerde çok fazla ses var. Sigortacılıkta, telekomda, Artiwise bu sektörlere özel çalışma yapıyor diye söyleyebilirim.
Evet. Taner, şu anda kaç farklı sektöre hizmet veriyorsunuz?
<clears throat> Birçok sektör ama öne çıkanları var. Otomotiv, bankacılık, perakende en öne çıkanı. Burada ses çok fazla olduğu için ve sigorta, telekom da bununla beraber giden sektörler arasında.
Hı hı.
Bir de FMCG sektörü var, hızlı tüketim sektörü.
Hı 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 hı.
Orada da faaliyet gösteriyoruz.
Kaç farklı müşteriniz var peki?
35 markaya şu anda büyük ölçekli markaya hizmet veriyoruz.
Evet.
Bunlar birçoğu global markalar, sesin çok yüksek olduğu markalar diyebilirim.
Şu ana kadar mesela ne kadar müşterinin verisini analiz edip ona göre bir sonuç çıkarttınız? Kaç milyondur?
Birincisi, Artiwise'ın en güçlü yanlarından biri kendisinin data center üzerinden hizmet verebiliyor olması.
Hı hı.
Bu ne demek? ISO 27001 süreci var, bilgi güvenliği, KVKK süreci var, kişisel verilerin korunması.
Kesinlikle. Anonim kalması lazım verinin.
Evet, çok önemli. Bunların doğru yönetilmesi gerekiyor. Çünkü bu veri bir emanet. Tüm bu süreçlere uygun olarak yönetiliyor ve orada her bir metrik yakından takip ediliyor. Bu demin söylemiş olduğum konularda milyon dakikaların üzerinde analizleri yaptığımız kurumlar var. Milyon dakika gerçekten büyük veriler.
Tabii. Kaç dakika konuşuyoruz ki çağrı merkezinde bizi aradıkları zaman?
Evet yani evet ama topladığınız zaman oradaki veri aylık milyon dakikaları geçiyorsa siz o datanın hem büyük data oluyor bu hem de o büyük datadan demin söylemiş olduğum gibi artık bunları yapacaksın diyebilmek gerçekten çok büyük güç.
Evet.
Bu sektöre göre değişiyor. Biz bankacılıkta milyon dakikaları konuşurken başka otomotivde 100 bin ya da 500 bin dakikaları konuşabiliyoruz. Bu daha çok sesin hangi sektörden geldiğine göre değişen bir konu.
Değişiyor.
Önemli olan o datayı güvenli, iyi yönetebilmek ve hızlı yönetebilmek. Şu Bilgiyi vermek isterim, bana anımsattın. Biz bu Ar-Ge'lerimize devam ederken çok büyük bir ihtiyacı da gördük. Çağrı merkezlerinde bu analizleri ya da bu koymuş olduğumuz verimliliği sağlarken anlık ihtiyacını gördük. Nasıl anlık ihtiyacı? Çağrı merkezinde agent karşılıyor. Nasıl size yardımcı olabilirim diyor. O yardımcı olabilirim derken o sırada Artiwise'ın active listening dediğimiz şekliyle dinlemeye başlıyor. Streaming dediğimiz anlık seviyede kaydını da yapabiliyor ve diyor ki asiste ederek agent'a bak burada bunu söylesene memnuniyeti arttıracaksın. Bunu söylesene satışı arttıracaksın diye artık yanında asistan olabiliyoruz. Bu teknoloji inanın Türkiye'de çok yeni ve müthiş bir teknoloji.
Yani şey gibi bu yapay zeka ve robotik dönem geldiği zaman işte insan robot işbirliğinin aslında evet aynen öyle.
Evet. İşbirliğinin birebiri. Bu hibrit bir çözüm. İyi bir yere doğru gidiyor. Yani şu anlamda iyi bir yere gidiyor. Çok yakın zamanda gerçekten 5 yıla kalmayacak bir sürede artık yapay zeka tamamen karşılayabilecek yere gelecek gözüküyor. Çok hızlı ilerlediği için. Ama şu anda biz hibrit olarak agent'ımızın yanındayız. Ona ne yapması gerektiğini söyleyebiliyoruz ve ona göre aksiyon almasını sağlattırabiliyoruz.
Evet. Hangi kurum acaba memnuniyete çok fazla değer vermiyor?
Mesela bu anlamda bankacılık çok önem veriyor. Mesela bankacılık her sesi duymak istiyor. Her detayı öğrenmek istiyor. Mesela biz bunu şunda gördük. Yakın zamanda Türkiye'nin çok değerli bankalarını bir araya getirdik. Çırağan Sarayı'nda bir araya geldik ve çok değerli çalışmalar yaptık. Şunu gördük. Tüm bankaların App Store'larında ve Google lokasyon yorumlarındaki tüm yorumları topladık. Ve bankalara dedik ki ilk defa Türkiye'de canlı canlı kendi datanızda diğer bankaları karşılaştırabileceksiniz. İnanın o kadar heyecan duydu ki çok büyük markaların yöneticileri tek tek girdiler. Kendi markaları nerede? Diğer markalara göre neredeler? Bunu gördüler. Biz bunu tüm Türkiye'deki tüm bankalar için bir haftada yaptık. İnanamadılar gerçekten sonuçlara ama yapmış oldukları geçmiş tecrübeleriyle çok yakın olduğunu görünce sonuçlarına baktılar ve o kadar büyük bir farklılık var ki Artiwise'ın çıkartmış olduğu memnuniyet skoru oradaki geçmişteki yapmış olduğu tüm geri bildirimlere göre, negatife pozitife göre çıkıyor. Normalde kurum ne görüyordu memnuniyetini biliyor musunuz? 80, 85, 90 buralarda çok iyi bir yerde. Ama gerçek öyle değil. Gerçek nerede çıktı biliyor musunuz? 20 ila 25'lerde. Neden böyle peki? Çünkü müşteri ses vermiş, negatifi bildirmiş ama kurum sadece verilen puanlardan memnuniyeti hesaplamış. Halbuki o kadar ses var ki ürünle ilgili memnuniyetsizlik, hizmetle ilgili memnuniyetsizlik. Buna cesareti olan ve bu detayı hakim olmak isteyen bankalar çok hızlı başlangıç yaptı. Hemen oradaki çözümleri kullanmaya başladılar.
Peki yatırım aldınız mı?
Evet, biz iki defa yatırım aldık.
Öyle mi? Nasıl? Boyutlar nasıl?
Biz 2023 yılında ilk yatırımımızı aldık. İlk yatırımımızı 5 milyon dolar değerlemeyle aldık. Sonra bir yıl içerisinde 3 kat büyümeyi başardık. Geçen yılda 15 milyon dolar değerlemeyle yatırımımızı aldık.
Evet, çünkü Çırağan'da yemek deyince ben dedim ki güzel bir yatırım gelmiş yani.
<laughs> Yani o kurumlarla bir araya gelecek yerin de önemi var gerçekten de. Bir arada Çünkü çok kıymetli, gerçekten de geleceği gören insanlar ve çok iyi ortamlarda çalışmayı hak eden insanlar. O yüzden dolayı da o öyle yerlerde o hizmeti vermenin kıymetli olduğunu görüyoruz. Üçüncü yatırımımız için de 2026'nın birinci çeyreğinde hedefimiz var. Ben 2 gün önce geldim. Vivatech'teydim, Paris'teydim.
Evet.
Biz orada hem Cumhurbaşkanlığı'nın standında hem de bizi BNP Paribas Türkiye'den tek davet ettiği şirket Artiwise'ı kendi standında yer vermek istedi. Sağ olsunlar, genel müdürleriyle yüz yüze görüşme yaptık. Bizi standında booth verdiler ve orada çok değerli görüşmeler yaptık. Birçok ilgili kurumlarla da bir araya geldik. Bu bir yolculuk Ahmet. Yani başında söyledim, çok başlangıç çok zordu. Şimdi de zorlukları var ama şu anki heyecanı zorluğundan çok daha güzel. Her geçen gün daha iyi bir noktaya gidiyor.
Kesinlikle.
İnsanlar artık startup'ın ne kadar değerli olduğunu anladı. Biz ilk firmayı kurduğumuzda çok kurumsal firmalarda çalışmıştık. Kurduğumuz zamanlarda startup'ın çok anlaşılmamıştı değeri. Yani o zamanlar ya startup ne yapabilir deniyordu. Şimdi Fransa'da da öyle. Geçen yıl İngiltere'deydim. 3 ay önce Amerika'daydım. Bütün dünyada startup'lar o ülkenin gelişmesi için en önemli, evet, çok değerli, çok değerli.
Marka değeri. Yani artık öyle düşünmek lazım. Yani mesela işte Spotify örneği var.
Gerçekten.
Artık Danimarka deyince Spotify aklımıza geliyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani öyle bir durum söz konusu. Amerika'da tabii birçok farklı ülkede farklı farklı örnekler var bu arada.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Bu startupların büyümesi ülkeler için çok çok kıymetli. Ülkemiz de bunun artık farkında ve buna gerçekten yatırımlar yapılıyor. Bunu sahiplenmiş olmamızın çok kıymetli olduğunu görüyorum. İnşallah biz de birçok unicorn'u dünyaya çıkartacağız.
Evet. Bekliyoruz. Büyük heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Tanel, şunu da sormak istiyorum. Şimdi pilottan mezun olan bir startup'ınız var. Evet. Acaba Türk Telekom Ventures'ın Girişim Hızlandırma Programı Pilot size neler kattı?
Şöyle, ilk başlangıcı 2017 yılında biz girebilmek için çok heyecanlıydık. 3 kişiydik o zaman. Şu anda 35 kişi çalışıyor Artiwise'de. O 3 kişilik ekiple biz ilk kurucu ortaklar ve sonrasında dahil olan arkadaşımızla beraber bir mentorluk programıyla başladık.
Hı hı.
Ve o zaman aldığımız mentorluk programı bizim için çok kıymetliydi. Çünkü biz de startup ne demek tam bilmiyorduk.
Evet.
Yani evet, bir hayalimiz var ama bunu nasıl ortaya koyacaksın? Burada hangi yolları izlemelisin? Orada bize yardımcı oldu öncelikli olarak.
Hı hı.
Oradaki var olan görüşmeler çok kıymetliydi. Sonrasında pilotun en büyük gücü şu, hiç bırakmıyor. Yani evet, yıllar geçti, biz yatırım aldık, yolumuza devam ediyoruz. Ama pilot her fırsatta aynı bugün olduğu gibi böyle bir çalışmamız var, katılmak ister misiniz? Etkinliğimiz var, standımız var, dahil olmak ister misiniz? Ekosistemde sizleri tanıştırmak istiyoruz belli kişilere, siz de gelir misiniz? Hep bunları düzenli olarak ve çok programlı, planlı bir şekilde takip ediyorlar. O yüzden dolayı da ben Türk Telekom Pilot'tan özellikle Ezgi Hanım'a, Muhammed Bey'e gerçekten teşekkür ediyorum. Hep takipteler. Hep onları yanımızda hissediyoruz. İlk kuruluş zamanlarında can suyu çok önemli Ahmet. Yani mesela biz kurarken gerçekten hiçbir gelirimiz yok.
Kesinlikle.
Yani kenarda çok çok az para var. Yani onunla 1'e 2 ay gidebilirsin. Öyle bir zamanda gelen destek sizin için çok kıymetli oluyor. Bunları aldığınız zaman artık onu yeşertmek, büyütmek, ağaca çevirmek daha kolay oluyor. O yüzden dolayı da Türk Telekom'a ilk baştan 2017'den bugüne kadar verdiği destekler için gerçekten teşekkür ediyorum.
Tanel, tebrik ediyorum, gerçekten harika bir startup'la dünya pazarında önemli işler yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum, yolunuz açık olsun.
Sağ olasın. Sağ ol Ahmet. Ben teşekkür ediyorum. Davetin için de teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Hemen ben izleyicilere bir şey hatırlatmak istiyorum. Ekonomi Servisi kanalına abone olmayı unutmayın. Özellikle Artiwise ile ilgili belki sorularınız varsa yorumları mutlaka bırakın. Aynı zamanda videoyu da beğenin diyoruz. Bu kadar.
Sağ ol.
O zaman hoşça kal. Tanel, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.